Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kariyer modunun ikinci bölümündeyiz. Ee, başlangıcı bir maçla açalım dedim.
Did well to win the ball back.
Biraz önce maça daldım. Ee, yani yetmiş beşinci dakikada falan soktu beni bu Carlo Ancelotti gibi.
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
Biz devam edelim. Beni yeni soktu oyuna.
Couldn't keep the ball.
O yüzden böyle.
Well, very effective play in possession.
So- sonra çalım atalım. Della Turco, Della Brazil, Della German.
Being egged on by the crowd.
Della Turco, Della Brazil, Della German.
Oh, that's a super piece of defending.
Adamın üç tane ülkesi var maşallah.
Well, being pressed here.
HAWK yedi.
Well, that is how to play advantage.
Bu arada kanalımın adını koydum buna.
And there it is! The deadlock has been broken.
Ama yani ben benim ailemde Brezilyan yok mesela.
We wondered if a goal would arrive. Well, now it has. And will there be a response now?
Alman da yok. Ben bunu uydurdum. HAWK Junior yaptım. Bu uydurma bir kariyer modu. Gerçekten esinlenmemiştir. Bunu söyleyeyim baştan.
Well, let's take another look, and it's a very good goal.
Ee, biz devam edelim.
And they deserve it, you have to say. They've been excellent.
O gol ben nasıl attım? Mis gibi gol, maçı kurtardım.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Yedekten de aldım. Gene gol.
And he's broken free.
Çok net gol.
And up for grabs off the keeper. And there it is!
sekiz numara bu da. Bir de kırmızı forma giymiş Arda Güler gibi.
An almost intuitive piece of finishing.
Arda Güler şeyde sekiz numara ya milli takımda. iki sıfır öndeyiz. Bu asist sayılır. Şarjı bitti. Ben bir kaydı durdurup bunu şey yapayım, doldurayım. Arkadaşlar kaydı yeniden başlattım. Bence artık dolmuştur. Şöyle devam edelim.
So underway again, and a two nil advantage here.
Heh, hadi başladık gene. Mis gibi kaydım adama. Hop hop. Daldım.
And it might be.
Vurdum.
And a corner kick, the referee's verdict.
Ah be kale, ah be kale. Keşke, keşke ıı, ismine kolunu kaleye vursa da elini kırsa Rivriv gibi.
Well, they've decided to make a change.
Ama Rivriv elini kırmasaydı kesin şu an milli takımdaydı.
Corner kick played in.
Gerçekten milli takımdaydı.
An alert piece of defending.
Ben diyeyim. Adam sakat halinden bu kadar iyi kurtarışlar yapıyor. Milli takımda fena olurdu.
Oh, great attacking play. Takes aim.
Yani kariyerine devam etseydi.
And not cleared away properly. And there it is, a goal.
Ya bu çocuk benim gollerimi çalıyor hep.
I must say, much to the annoyance of the keeper.
Ben atamadığımda o geliyor gol atıyor. Bak top sana kaptırmam. iki dakikada hat-trick yaparım.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have Been removed.
Gollerimi niye çalıyorsun sen? Top takıma gider daha iyi, bu çocuğa gitmez.
Cherry.
Yani berabere gol atalım, takımın müzesine gitsin.
Disappointing pass.
Ama sana sakın gitmesin. Bir gol daha atarsam zaten eşit oluyor.
And support available.
Sonlarda geldin golünü attın.
And passing it well.
Zaten hoca seni çıkaracaktı.
Dangerous ball.
Nankör.
Oh, excellent diving stop.
Oh. Ya daha ilk maçımdan çok kötü.
And he's fired over the corner.
Ama temin attığım gol fenaydı.
Managed to get it out of there.
Bam! Bir vurdum gol. Hoppala hoppala. Şau.
Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
Sadece faul değil inşallah. Faul yok. Ay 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 şa şa şa.
Nicely timed tackle.
Oy, oy, oy. Çok güzel pas verdi.
And the referee has added on two minutes of stoppage time.
HAWK yedi. Son anlarda gidiyordu. HAWK Junior. Şahin Junior. HAWK Junior. Son anlarda gidiyordu. HAWK Junior. Ama topunu kestiler.
Promising sequence.
Bir şey olmaz.
But they dealt with the threat posed.
Yine dokuz nokta üçlük bir, bir şey oldu.
Not the best challenge, free kick.
Belki maçın oyuncusu seçilir. dokuz nokta ikilik bir rating kaldı. Belki maçın oyuncusu seçilir.
And the referee says that is all for today.
Ama ben pek yapamıyorum. Yani inanamıyorum maçın oyuncusunun seçileceğine.
Well, making his senior debut today, what did you make of his performance overall?
Maçı kazandık.
Well, he certainly...
Ay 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 şaş şaş ay. Rio A F C Stoke City falan. İlk on bir miyim? Yok. Bak maçın oyuncusu seçildim. Ratingimin puanıyla. Real Betis. Ben bu arada Juventus Turin'i bellemiştim. İlk önce hatırlarsanız. Şöyle tak tak. Bunlar geçecek. Şimdi puanları ben koşuya vereceğim. Hızlı olmak en önemlisi bence. Şöyle. Bence iyi. Bence böyle iyi. Krampon falan mı değiştirsem? Ha, antrenman yapıp ilk on bire dalabilirim şu an. Bunlar ben direkt oynamama gerek yok. Yava, yava. Bu arada Disney'iniz yoksa ve Wakanda Forever izlemediyseniz izleyin. Düz Black Panther'den bence çok daha güzel. Wakanda Forever. Bak ilk on bire nasıl da daldım. Kesin kaptanım. Ben bu oyunu tanıyorsam kaptanım. Ve bakın nasıl da kaptanım. İlk on bire alındığım gibi hemen kaptan oldum maşallah.
A game that speaks for itself in so many ways.
Euro Park'ta Schalke'ye karşı.
A stadium bursting at the seams with Excitement and two terrific teams ready to give it everything in their quest for glory.
Hmm. Aslında Schalke'de de başlayabilirdim. Olabilirdi aslında.
The kind of match that's impossible to take your eyes off, even for a brief second.
Tamam haydi bismillah.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
Do- Bir doksan dakika bizi bekliyor. Lan bu Schalke bu kadar mı?
I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
E çok zayıf. Aha, top kaptırdım. Bak zayıf değilim, top kaptırdım.
And we have more live action from the pre-season second group stage.
Geri aldım.
How do you see it panning out, Stuart?
Well, Derek, after that first game, I'm sure we'll see a lot of squad rotation, and the coach will have had a chance to review their performance.
Stoperden topu aldım. Bu forvetin asla yapamayacağı bir şeylerden biri.
Pre-season or not, there's still three points to win, and a good win here will set the tone for the season.
Yani santrafor. Hani Ronaldinho.
This is how the starting lineup looks today.
De la Argentina, de la Brasil.
Well, in this four four two, they're gonna play with a diamond in midfield, which should make them strong in the central area.
Acaba Messi Brezilyalı olsaymış şu an um, ismine Brezilya kaç tane Dünya Kupası kazanmıştır?
But they must also make sure they get across the pitch and defend out wide. Otherwise, they're gonna encounter problems.
Not to be advised giving the ball away in that position.
Çünkü Brezilya zaten fişek gibi takım. Jet gibi takım maşallah.
Well, there was impending danger, but good defending.
Ama son zamanlarda fena kötü. Kolombiya'ya üç sıfır falan yenilmiştiler en son Copa Amerika'da. Copa America.
Uh, possession lost, intercepted.
Copa Libertadores. Hadi ya yapma.
Well, he really is danger personified, but in this game, Stuart, what do you think we might see from him?
Bu arada oyunda Brezilya ya da Türkiye milli takımı olsaydı milli takımda oynayabilirdi.
Well, Derek, he comes into this game full of confidence because in the last match, he was outstanding. He got his two goals, but his general play made him the best player on the pitch by a long way.
İkisinden birisini seçebilirdim ama oyunu eklememişler. O yüzden Alman yaptım. Mecbur.
A very good tackle.
Yani üç tane vatandaşlığı var.
Halil Akbunar.
Bir Türk vatandaşlığı, iki Brezilyan, üç Alman.
Can they forge ahead?
Hem de Halis Musa Alman çünkü e, milli takıma
No! Chance missed.
And a big chance at that, Derek.
çağrılma şeyi olabilir büyük takımda oynadığımızda.
He should have put them in the driving seat there.
Mesela ikinci sezon tüm görevleri yerine getirirsek Juventus'ta oynayabiliriz. Ma- Madrid'den talip çıkması çok zor. Real Madrid'den talip çıkması çok zor.
Retaining possession proving difficult. And he's broken free.
Şöyle vurdum, gol.
Well, what an opportunity that was.
Ne?
Well, that's a great chance to open the scoring.
Real Madrid'den talip çıkması çok zor.
It's a poor effort in the end.
Madrid'den talip çıkması çok zor. Çıksa en az maaşı seçerim daha kolay görev olsun diye.
And the ball back with Schalke.
Ki Madrid'e daha çabuk alınırım. Ben Real Madrid'e girsem kulüp değiştirmem.
Kalas.
Mesela öyle bir şey var.
That's a very fine piece of tackling.
Bu arada Kenan Yıldız da şu an Juventus'ta. Tabi transfer olmadıysa Sporting Lisbon'a falan. Çünkü oyunda Sporting Lisbon'a transfer oluyor. Neden bilmiyorum. Hep Sporting Lisbon'a transfer oluyor. O, o neden hiç bilmiyorum.
Opportunity to deliver the cross.
They couldn't quite muster a real threat.
İlk yirmi dakikadayız. Topu sürüyor. Şahin Aldo. Şahin Junior. Şahin Aldo. Yok, Şahin Aldo diyorum. Habinho. Ben bunun adını neden Habinho yapmadım? İyi isim aslında Habinho. Hem, hem İngilizce hem benim Portekizce. Çünkü Brezilya'da Portekizce konuşulduğu için tek değişik aksanı böyle daha ince. Portekiz'de böyle kalın azıcık.
Oh, great attacking play. Well, the angle was acute, but not working the goalkeeper at all.
Well, wrong decision, I would say.
Mesela Brezilya'da böyle
He was never going to score from there.
ama Portekiz'de böyle bam, top uzaklaştırdım. Kaleciye geldi. Kaleci öne çıkmasın. Çünkü ıı, Dünya Kupası'nda olanları unutmadım. Manuel Neuer çıkmıştı.
Schallenberg.
Sonra galiba Arjantin'de gol atmıştı.
Kenan Karaman. Schalke unable to retain possession.
Manuel Neuer atağa çıkmıştı. Sonra kalesine gelememişti. Gol olmuştu.
Well, the referee wasn't going to let that go.
Maçı kaza kaybetmişti Almanya. Yıl kaç hatırlamıyorum ama Dünya Kupası'ydı galiba.
Oh, very effective play, and they might be onto something.
Ya da Avrupa Kupası. Devam. Devam, devam. Gevşeklik yok. Haydi. Oho. Bak. Evet, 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 evet. Dön, dön, dön. Çevir, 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 çevir.
And with that, the attack fizzles out.
Ah be, kayamadım. Keşke faul olsaydı. Ya ben bu topu Schalke'nin defansından neden geçiremiyorum mesela?
And given away by Schalke.
Neden Schalke'nin defansından ben bu topu geçiremiyorum? Galiba ım, ben dribbling'e hiç puan vermedim belki o yüzden. Messi, Messi, para Messi ya. O ne biçim çaldı lan? Para Messi, Ankara Messi, go, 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 go.
This attack looks highly promising. Chance to finish.
Cristiano.
And there it is, the opening goal, one nil, and they'll feel they deserve it.
Aynı anda hem Messi hem Ronaldo sevinci yaptım. Suyu çektikten sonra Messi'nin şu parmaklarını havaya kaldırmasını yaptım demiştim. Oho. Schalke'nin kalecisi dua okuyor. Essela diyor. Ben bundan nasıl yenilmem diyor.
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target.
Allah Allah diyor. E ben kaptanım oğlum, kaptan.
What a good goal that is.
Kenan Karaman.
Aa, tutamadım bak. Sana kayan mı? Bak parlayan yıldız gibi kayarım.
Well, couldn't keep it.
Yıldız gibi hayatına kayarım.
Now, who can he play it to? Well, didn't go to plan in the end.
Ah.
Mesela pas verir sandım. Şimdi verecek. Bak nasıl da engelledim. Nasıl da iyi bir defansım. Zlatan İbrahimovic gibi. Adam santrafor oynuyor.
Kenan Karaman.
İleride defansı yapıyor. İleride defans yapıyor.
Good tackle.
Topu alıyor. Sonra dribbling yapıyor.
Well, a really good run.
İmkansız goller atıyor elli metreden. Dribbling yapıp adamı geçiyor, sonra bir vuruyor gol.
Not looking all that comfortable on the ball.
Adam ileride defans yapıyor.
Promising attack this.
Adam bildiğin defans oyuncusu ama ileride defans yapıyor.
But they took care of the situation defensively.
Ronaldo kariyerine ilk başladığında aslında defansmış.
Not a huge chunk of added time. One minute.
Gerçekten.
Lino Tempelmann.
Kafa lakabı varmış, hatta sonu göz.
Might be able to set up the chance.
Gerçekten adı sonu gözmüş adam. Adamın lakabı sonu gözmüş.
Well, they know they need to stop him. Will it open up?
Evet.
Well, nothing for them to worry about in the end. Good defending.
İlk yarı bitti maşallah.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
Ben de bittim. Evet, tam gaz devam, tam gaz devam. bir sıfır Schalke'yi yeniyoruz maşallah.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Ben kayarım sana. Kayamadım. Hayatına parlayan yıldız gibi kayarım. O parlayan yıldızını söndürürüm bak. Adana gibi konuştum. Adanalı gibi konuştum bilem.
Looking for that final pass and for that chance to level the game.
Tamam, uzaklaştır bam.
Making sure nothing came of it.
Efsane uzaklaştırıyorum.
Well, the fans are certainly having their say.
Quaresma gibi topa bir vuruyorum bam.
Just listen to them.
Bam.
They thought that was a penalty.
Topu gerçekten Quaresma gibi uzaklaştırıyor.
Moving it forward.
Ayağının dışıyla böyle.
Shaping to shoot. And it's in!
O ne biçim gol?
All square again. What a match this is turning out to be.
O ne biçim gol?
So a level contest.
Uzaklaştır.
one one. Kalas went in strongly, decisively.
Hoppala. Hoppala. Ya hadi hadi.
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
Van Dijk olsaydı tamam da bu ne?
It's finally been confirmed, Stuart.
Ha, bir de kırmızı kart veriyormuş.
Well, he's a great talent. Hopefully this move will see him play at his best week in, week out.
Aa, uyarı yaptı.
It's a really good move for everybody.
Well, no card, but the referee making it clear next time there will be one shown.
Neyse geç geç geç. Bizim acilen gol atmamız lazım çünkü beraberliği hiçbir maça kabul etmem, bu bir.
And giving the ball away.
Yenilgi, beraberlik benim için bir mağlubiyettir.
Well, such a high degree of difficulty, not quite in the end.
Bu iki.
O yüzden e, ligde orada mesela bir kupada bir beraberliğimiz bile olmayacak.
Well, how good was that? It's such a difficult piece of skill, which he made look so easy. That deserved a goal.
Tabii ben sakatlanmışsam olabilir. Hem de fazlasıyla. Mesela Başakşehir maçı var.
And teammates around him.
Bir gün önce o, o maçta sakatlandım. Sonra ondan sonra Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Galatasaray Fenerbahçe diyorum da.
Oh, that's a really good run.
Mesela ya Galatasaray'la ya Fenerbahçe'yle maç yapacaksın.
Can he take advantage? Well, hit with ferocity when accuracy was required.
E sakatlandım. Bizim bu Pendik'te yenilir tabii. Pendik iyi takım sanki. beş tane gol denemişim. Bir tane de on bir numara Lasme iki tane gol denemiş. Kendisini hiç tanımıyorum. Lasme attı mı topçu mu olur?
Well, putting all their energies into winning back possession.
Lasme. Adam resmen lasmış demiş. Lasmış beni bırak anlamına geliyor Almanca'da.
And he's broken free.
Burada ise Lasme yazıyor. Aynı şey.
And in range. He can't hold on to it.
Hadi lan.
And a confident clearance.
Lastmış. Sen ne biçim santraforsun lasmış.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Gerçi defans olabilir. Bizim defans yani Galatasaray'ın defansları maçta üç tane gol atıyor. Osimhen gibi. Osimhen'den rövaşata öğrenmişler.
Difficult to stop him, but really sticking to their task defensively.
İkisi aynı anda rövaşata çekiyor. Bu ne biçim golse.
And the counter looks on here. Options available.
Abi gol olmadı. Osimhen galiba ondan sonra kafayla bir vurdu, gol oldu.
Marcin Kaminski.
Osimhen ta stoperleri ta defansa rövaşata öğrettiriyor maşallah.
Ron Schallenberg. They've given it away. Well, doesn't have to do it on his own.
O, o iki o rövaşata olsaydı zaten maç kazandık ki bir şey değişmeyecekti. Ondan sonra Osimhen kafa golü atsa ne olurdu?
Danny Latza.
Rövaşata atsa ne olurdu? Davinson Abdülkerim.
Ron Schallenberg.
Ya hoca ben konuşa konuşa maça odaklanmıyorum.
And given away by Schalke.
Ha, top bende. Al offside olsun mu? Mbappe tam on beş kez offside'a düştü şey maçında Barcelona.
This is looking threatening,
Ama bu sene Şampiyonlar Ligi Real Madrid'de, çünkü geçen sezonda iki sıfır yenmişti Barcelona Real Madrid'i ve ismi nedir?
but nothing comes of it. Good defending it was.
Şampiyonlar Ligi kazanmıştı. Mesela iki bin on yedide Barcelona beş sıfır Real Madrid'i yenmişti.
He's managed to lose his marker. Can he put them ahead?
O yıl
And a goal to re-establish their advantage.
Şampiyonlar Ligi kazanmıştı.
Just look at the celebrations.
Hep Barcelona Real Madrid'i büyük bir skorla yendiğinde ya da sıfır mesela beş sıfır, iki sıfır, bir sıfır yendiğinde adamlar Şampiyonlar Ligi kazanıyor. İki tane gol attım. Maçı kurtardım.
Well, here we can see it again.
Bir de bunların sponsoru Puma.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
T F F birinci Liginde Puma kullanan adam mı var?
And he makes no mistake with the finish. He showed a lot of composure there.
Puma kullanan Ama ım, kulüp mü var?
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Ama direkt çıkar bence Süper Lig'de olmayan. Çünkü ikinci lige kim kuma verir ki?
twenty minutes to go. Oh, beating his opponent with ease.
Galiba üç sıfır.
And saved by the keeper.
Doğru, onlar da bir gol attı.
So a personnel change then.
üç bir.
Can he deliver it with accuracy?
Rövaşata çekeceğim. Bak hep hepsini size Osi öğretiyor değil mi? Osi, Osi.
A very timely interception.
Kafa gol atmaya çalışıyorlar Osi gibi. Bizim de takım Türkiye milli takımı bir de Liverpool gibi daha çok kırmızı kırmızı. Liverpool iki üç gün önce Tottenham'a bir sıfır yenildi. seksen altıncı dakikada McAllister atmıştı galiba.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Geçen Deportivo Mineira'yı Real Madrid beş sıfır yendi. Arda Güler maçın oyuncusu seçildi.
Well, a really good run.
İki tane gol attı.
Oh, is he going to be punished here? Oh, and a wonderful stop.
Bir golü kaçırmasaydı hat-trick olacaktı.
But now we see that the offside flag has gone up.
Olabilirdi. Ya hocam. Rezepsiyon. Hmm.
Now, who can he play it to?
Biz hiç pas atmamışık ki, adamlar yüz yirmi tane pas atmış.
Mitsieu.
Biz hiç paslaşmamışız.
Oh, breezing past him.
Adamlar yüzde doksan pas, biz yüzde yirmi pas.
Well, they're getting right on top of their opponents at every turn.
Hadi. Pas. Tabii tüm pasları kendime ayırmadıysam. Tüm pasları kendime isteyip sonra gol de atamıyorum.
Well, it did look promising, but no threat in the end.
Atmaya çalışıyorum ama. E, iki tane bence iyi sayılır. Yo hoca.
Oh, nice ball over the top. Well, strong play here.
Yo hoca. Bu arada Squid Game ikinci sezonunu izlemediyseniz izleyin.
Danny Latza.
Efsane olmuş.
And take it away.
Üçüncüsü öbür aya çıkıyor galiba.
Well, there's still scope for late drama here.
Bu arada Cobra Kai izlemediyseniz ona da bakın.
Five minutes left and just one goal between the sides.
Final sezonu öbür aya on üç Şubat'ta çıkıyor. O da belirlendi.
Kenan Karaman.
Satoshi hocam.
Really good challenge.
Yoca diyorum da her zaman bir tane şarkıdan sonrası edit yapıyor.
Well, no stopping him.
Satoshi şu Japon şarkısı.
Able to skip past his man.
Ganga Star'dı galiba. Onunla şey yapıyorlar.
Great opportunity. And a save that keeps them believing.
Edit yapıyorlar Thanos'a.
Well, he's given them a chance with that save, as you said, but will they get another opportunity?
Bu arada Film Kına TikTok'tan Film Kralı yediye de takip etmeyi unutmayın.
I'm not sure.
Well, still an issue here.
O benim um, TikTok'tan hesabım. Oradan film paylaşıyorum. YouTube'dan olmuyor çünkü um, engelliyor, videoyu izlemeye izin vermiyor.
And he takes it on. Well, body in the way.
Çünkü galiba YouTube Premium'da Netflix dizilerinin hepsi var.
And it's opening up. And there is the goal to make it a hat-trick.
Üç tane gol attım, hat-trick yaptım.
Excellence in finishing, there for all to see.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Aman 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 aman.
Maç bitti. Uzatma var mı?
So on with the action, and three one the scoreline at the moment.
Uzatma varsa bir gol daha atam. Müsaadeniz varsa.
And we will have a couple of additional minutes at the end here.
Ha, öbür gol de geliyor. Maşallah. Allah Allah Allah.
Can he do it? Really good diving stop to make sure the threat came to nothing.
Ah be, gol kaçtı. Gol gol.
Corner kick played in.
Gol fena kaçtı.
Well, a bit short with the clearance.
Tabii şut becerilerini geliştirmedim ya ondan. İleride defans yapıyor.
Well, threat averted. And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Maç bitti. Maçın oyuncusuyum. Hat-trick yaptım. Bir de topu da aldım.
Well, Derek, they were dominant in most aspects of the game, particularly.
Şunun geçme puanlarını verelim. Sonra bu bölümü de birazdan burada noktalandıralım. Güçlü şutu seçtim. Bir bakalım ben isteyen hangi takımlar var. Real Betis, Sevilla, bir de Stuttgart istiyor beni. Yani ben Sevilla'ya gidebilirim Juventus kabul etmezse. Böyle tak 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 tak. Şut gelişti. Bu bölümü burada da noktaya noktaya nok, her bölüm dediğim kelimeyi unuttum. Noktalayalım. Bu bölümü de burada noktalayalım. Ve diğer bölümde görüşürüz. Ciao.